Arkadaşlar size herkese selam. Şimdi size değişik bir şey göstereceğim Roblox'ta. O gene istekler olmuş. İstekler gene dolmuş. Bir bakalım şöyle isteklerimize. Bu arada kulaklıkta daha da çok ses geliyor ha. Haberiniz olsun. Bemaz. Kabul edelim isteklerinizi. Ettik ve şimdi videoya geçelim. İlk birinci tiyo. Dur bir dakika, şu saçımı yapayım da. Ben bunu acaba yarın yaparım. <sighs> Galiba yarın bulacağım. <laughs> Ha şurada. Bakın arkadaşlar, ilk başta küçüleceksiniz. Şöyle bir küçülelim. 5 nokta olacaksınız, 0. Şuraların ucuna geliyorsunuz. Ay olmadı. Baga giriyor gördüğünüz gibi oyun. Oh ne güzel uçabiliyorsunuz böyle bir biçimde. Zıplayınca zaten geçiyor. İkinci yöntem. Büyünü, büyü, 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 büyü. İkinci yöntemi arkadaşlar şimdi bir ev yapalım. Nerede o? O değil, o değil, şu değil. O, şu. Bu evi yapıyorsunuz. Olsun olsun. Bunun gizli çatı katı var. Hiç belli olmuyor buradan. Şimdi size zaten şuraya dokununca belli oluyor. Alın size dediğim şey. Burada kasa var. Burada da gizli yer var. Kasası olmayan evlerde oluyor bunlar normalde. Öbürlerini hiç ama hiç süresini beklemem. Bakayım. Hayırdır? Minnacık polis olmuş, tövbe tövbe. Tövbe tövbe, minnacık polis, ben ne yapayım bunu? İkinci yöntem. Bunun var mı ki? Yok ya. Ha, ikinci yöntemi geçiyoruz, doğru. Arkadaşlar aslında bu gizli de değil ama çok eğlenceli. Dağın üstünde.
Arkadaşlar, okulun arkasına geliyorsunuz. Okulun arkası. Burada böyle bir şey var. Ne diyeyim, zikzak. Zikzak şeklinde. Bu üstüne çıkıyorsunuz, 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 çık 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 çık. Çık çık çık. Oo. Bunlara iniyorsunuz. Ben işte bunu gösteriyorum. İşte arkadaşlar, gördünüz mü? Çok eğlenceli. Şu evin çatısına atlamak istiyorum. <coughs> Atladım. Gördüğünüz gibi. İki tüyo gösterdim. Üç mü iki mi ne bileyim. Ay ay. Oo, ne güzel tam soymalıkmış lan. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadarlık olsun. Oh, kafam vurdum. Hadi bye bye. Oha. <laughs> Ya bir dursaydım, video bitirseydim ya. Tövbe tövbe. Herkese bay bay arkadaşlar. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Tam da video bitiriyordum. Adam beni öldür. Adam kızım. Adam gibi. Hadi bay bay. Bunlar olsun ne güzel. Ben bunları gizleyeceğim. Hadi bay bay. Kapatmayı unutmuşum ya.